Akça Prox olarak, strateji kelimesini soyutluktan çıkarıyor, AnalizProX strateji yaklaşımımızla somutlaştırıyoruz. Bu yaklaşım, senaryo planlama ve risk algısı ile geleceği öngörür, sonuçları ise sürdürülebilirlik stratejisi paneli aracılığıyla sizlere ölçülebilir ve somut veri olarak sunar. Bizim için strateji, bir kelime değil, veri temelli bir eylem planıdır. Birinci ana grup, ekonomik kriz senaryosu, kurumun makroekonomik şoklara karşı tepkime ve hayatta kalma gücünü ölçer. İkinci ana grup, rakip teknolojisi senaryosu, kurumun teknolojik değişimlere karşı adapte olma ve rekabeti sürdürme yeteneğini ölçer. Üçüncü ana grup, hükümet düzenlemesi senaryosu, kurumun mevzuat değişikliklerine ve uyumluluk gereksinimlerine tepki hızını ve maliyetini ölçer. Şu anda sürdürülebilirlik panelimiz giriş ekranımızı görüyoruz. Üst yönetim değerlendirme ve analiz çıktısı katılımcılarımız ve panel soruları için örneklerimiz. Ekonomik kriz finansal dayanıklılık örnek soru, gelir düşüşü %30 olduğunda operasyonlarınız sürdürülebilir olur mu? Operasyonel giderlerde anında kısıtlamaya gitme kabiliyetiniz nedir? İnsan kaynağı alanında reskilling ve upskilling programlarınızın hazırlık düzeyi nedir? Genel tüm katılımcılar bazında şirketimizin sürdürülebilirlik grafiklerini inceliyoruz. Yalnızca katılımcı bazında grafik durumunu inceliyoruz. Kategori ve senaryo ortalama ve genel ortalama puanları ve puanların anlamları. Diğer iki alan için puan anlamları tablosu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kapsamlı stratejik danışmanlık hizmeti için izlediğiniz panel ve çok daha fazlası analizprox.com ve akcaprox.com web sitelerimizdedir.